Baktığımızda birçok faktör var. İşin bir stres boyutu var. Günlük hayattaki stresimiz çok arttı. Bir psikiyatrik rahatsızlık kısmı var. İşte depresyon gibi ya da kaygı bozuklukları gibi durumlarda uyku daha da bozulabiliyor. Ve bir taraftan da gerçekten telefon ciddi bir şekilde bize zarar veriyor.
Uyku problemi var. Telefona da bakıyoruz, televizyona da bakıyoruz, tablete de bakıyoruz. İstemsiz de olsa bakıyoruz.
Hem de nasıl? Vallahi gündüz olanlar kafama takılıyor. Geçmiş zamandaki her şey kafama takılıyor ondan.
Kafama hiçbir şey takmıyorum yatınca vallahi. Gamsızlık. Ben takmıyorum valla. Tokadan başka bir şey takmıyorum. <laughs>
Sağlıklı uykudan mahrum kalmak diğer rahatsızlıkları da tetikliyor.
Vallahi çok yorgun hissediyorum ya. Nasıl diyeyim, o gün hiç geçmeyecekmiş gibi bitmiyor zaten gün. Hiç sağlıklı bir gün geçirmiyorum.
Ya ilk başlarda yataktan kalkmakta zaten herkes çok zorlanıyordur. Böyle yatak sen kendini içine çekiyor seni. Geceleri de abla düşünmekten uyuyamıyorum.
En büyük sıkıntımız zaten uykusuzluk. Akşam yatmak bilmiyoruz, sabah kalkmak bilmiyoruz. Bir de iş hayatı, günün stresi, yorgunluğu derken bayağı bir yorgun, bitkin uyanıyoruz.
İlaç kullandığım halde dörtte beşte anca uyuyabiliyorum.
Uykusuzluk yaşayan ilaca sarılıyor. Ancak uzmanlar bilinçsiz ilaç kullanımına karşı uyarıyor.
Bir kontrolsüz ilaçlar sonrasında çok ciddi sorunlara yol açabilir. Hani özellikle uyku ilaçları hem bir taraftan bağımlılık potansiyeline sahipler, bir taraftan da hani günlük işlevimizi ciddi bir şekilde bozabilir.
Peki deliksiz bir uyku için ne yapmak gerekiyor?
Öncelikle bizim istediğimiz şey uyku hijyeni. Yani uykumuzu temizlemek. Bunu nasıl yapabiliriz? Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya özen göstereceğiz öncelikle. Yatmadan bir yarım saat önce telefon kullanımımı artık yavaş yavaş bırakacağım, elime almamaya çalışacağım. Yatmadan birkaç saat önce kafein ya da e, işte kahve gibi kafein içeren ürünler, ürünler ya da işte çay gibi, tein gibi içeren ürünlerden biraz uzak durmamız lazım. Yatağı sadece uyumak için aslında kullanmamız bizim için çok öncelikli.